Ben kardiyoloji uzmanı Doktor Hamit Çelik. Alerjik rinitin sebebi nedir? Mekanizması nedir? Ömür boyu niye devam eder? İlaçlarla niye tedavi edilmez? Arkadaşlar, alerjik rinitin nedeni iltihaplı yağ hücreleridir. Yağ hücreleri çocukluktan başlayarak ömrümüzün sonuna kadar vücuttaki toksinleri, ağır metalleri, iltihapları, artık maddelerin depolandığı yerdir. Aynı zamanda besinlerin dep- depolandığı yerdir. otuzlu yaşlara geldiği zaman yağ hücrelerinin içerisinde çöpler ve bozulmuş besinler bulunur. Artık çöplerle ve bozulmuş besinlerle dolmuş yağ hücresi iltihaplı bir hücre halini alır. Yağ hücresi özelliğini kaybeder, vücuda zarar vermeye başlar. Bunu, bu yüzden bağışıklık sistemi bu iltihaplı yağ hücresine karşı iltihabi bir reaksiyon başlatır ve orada serbest radikaller, toksinler oluşur. O serbest radikaller, toksinler kan damarları yoluyla burun mukozasına, sinüs mukozasına gelir. Orada hassasiyet oluşturur. Bu hassasiyet sonucu burun yoluyla aldığımız nefes, hava orayla temas ettiği zaman, mukoza ile temas ettiği mukoza e, hava içerisindeki partiküller orada alerjik bir reaksiyon oluştururlar. Burun akıntısı, tıkanıklığı, e, hapşırma, e, öksürük gibi, geniz akıntısı gibi e, bulgular oluşur. İşte bu alerjik rinittir. Aslında alerjik rinitin nedeni burundaki hassasiyet değil, iltihaplı yağ hücreleridir. İltihaplı yağ hücrelerini yok eden mekanizma otofaji sistemdir. Otofaji sistemini çalıştıran mekanizma su diyet tedavisidir. Su diyet tedavisi alerjik riniti tedavi eder arkadaşlar.